Evet, pazartesi günleri pazar kuruluyor. Ortadan İsmet Paşa Caddesi geçiyor. Böyle kuzeye doğru inersem Hasan Bey Caddesi'ne inmiş olacağım.
Seçip alabilirsiniz. Elmalar güzel ha.
Karşıda Paşa Köşkü Camii. Yukarı doğru gidersem de Barış sitesi, Yaprak sitesi, oralara doğru gideceğim. Orada kanal geçiyor. Oradan kanalı görünüyor. Önce böyle aşağı doğru gideyim, sonra da üst tarafa geçerim. İkiye bölünmüş durumda, aradan cadde geçtiği için. on lira, on beş lira. Ay elma da o kadar kötü ki. Kutlu, küçük. Sanki yere dökülmüş de toplamışlar gibi. yirmi liraymış armut. Muz otuz lira. Tabağı yirmi liraymış mantarın. Patates on beş, soğan on. on iki buçuk, yedi buçuk. Ay soğana bak, tıska gibi.
Başka bir şey var mıydı?
Evet, şuranın da enkazı kaldırılmış. Uzun sürdü. Buranın enkazı eski. Çok eskiydi. Bir de bitişik olunca yapışık. Bakın şunlar o bina kalkınca ne yapıyorlar? Yalıtım yapıyorlar. Üzerine de sıvayacaklar mecburen. Duvarları açıkta kalınca. Neyse ki çok zarar vermemişler. Delik deşik edenler de oluyor bazen. Evet, pazarın tam orta yerinde büyük bir boşluk oluşmuş. Pazarcılarda azalma var tabii ki depremden sonra.
Oğlan bazen babasının ağzını açıyor anasına. Ben medyaya mı çıkacağım? Nasıl olacak?
İsterseniz çıkarsınız.
Yok abi,
<laughs>
Zaten sekiz çocuk hepsi de bir oraya çekti.
Ünlü olmak istemiyor abi, ne yapayım? Ben ürünlere yönelmişken soru sordu. Evet, şurada Şampiyon Spor Kompleksi vardı. Şimdi üç harfliler gelmiş. Üç harfli marketlerden biri. Evet, şu köşedeki çok eski binalar vardı. Onlar yıkılırken yapışık olduğu binayı delik deşik etmiş. Duvarlarını gözenekler açmış.
Ya şurada tek katlı kerpiç ev vardı. Onu kaldırmışlar galiba. Evet. Sanki öyle hatırlıyorum. Ya bu giyim kuşam ve kapkacak ilgimi çekmiyor. Sanıyorum ki başkalarının ilgisini çekmez. Çünkü onları hızlı geçiyorum. Neredeyse görmeyeceğim.
Hemen vereyim.
Buradaki bina kalkınca işte böyle salkım saçak betonlar kalmış. Artık lahanadan anlıyorum galiba. Yeşil olursa ince yapraklı, sarmalık. Beyaz olursa sert yapraklı, turşuluk. Bunu öğrendim. on iki buçuk liraymış ıspanak. Marul on beş lira tanesi.
İki elma, iki de mandalina.
Tamam.
Arkana bak, kar yağıyor. Hani kar yağıyor? Şurada.
He amca.
Havuç dokuz lira.
Abla gel, abla gel, abla gel, abla gel.
Ispanak on beş.
Abla abını çek, pazarın en çirkin tezgahçısı. Harun, poz ver Harun, arkan dön. Poz ver abla. Abla da. Al hadi.
Ben sana
Üç lira. Hello de bakalım. Evet, çürük masada da bu hale geldi çocuk. Şimdi baba.
Kaşık on liraymış.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Kolay gelsin.
E niye görmüyorsun, ışık yakmışsın? Yoksa program çekiyorsun.
Evet.
Öyle mi? Baktım ışık yanıyor onun için.
Ürünlerinizi çekiyorum. Güzel görünüyor. Tereyağının kilosu ne kadar?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi. Buyurun.
Peynirin fiyatları ne kadar abi?
yüze var, yüz elliye var, iki yüze var.
Sen yüz lira sen bana bir kilo verir misin?
on lira kırmızı pancar. Mor lahana da on lira.
Portakal üç kilo yirmi, üç kilo yirmi.
Olur hayali. Olur, olur, olur.
Turp on lira. Limon on lira. Mandalin çok kötü ama yedi buçuk lira. Çok kötü, ezik çürük. Uzaktan iyi görünüyor ama.
Patates dört kilo.
Pazarcıların kışın ısınma şekli bu. Ya tenekede yakarlar tahtaları. Teneke bulup. Ya da araçları varsa soba yakarlar açık alanda. Arada bir ısınırlar işte öyle.
Buyurun, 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 buyurun.
Yeşilliklerimiz on lira abi. Taze günlük temiz yeşillikler.
yirmi bir patlıcan, yirmi dokuz salatalık, yirmi dört domates. Biber otuz, yirmi dokuz doksan dokuz yazmışlar.
Evet seçin.
Yani otuz yazsalar sanki vatandaş yuvarlamayacak.
Arabam burada bir de yukarı taşımıyor abim ben. Ağzını bağlarsan zaman. Biraz hemen peynir bana kaçıyor.
Mantar altmış lira. Nar yirmi beş.
Mandalina üç kilo yirmi beş lira mandalina.
Hadi mantar altmış liraya.
Mandalina üç kilo yirmi beş lira.
Evet, Hasan Bey Caddesi'ne geldim. İsmet Paşa Caddesi'nden Hasan Bey Caddesi'ne büyük bir boşluk oluşmuş.
otuz kırk, otuz kırk, otuz kırk.